Kocaeli'de başarılı çalışmalara imza atan Şehir Tiyatroları Genel Sanat Yönetmeni Aydın Sigalı, T V kırk bir mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundu. Sigalı, Kocaeli Şehir Tiyatrolarına farklı şehirlerde de ilgi var dedi ve şöyle devam etti.
Şöyle söyleyeyim, ben Kocaeli e, TÜİK raporlarına göre e, tiyatro seyircisi olarak e, nüfusa oranla e, en çok tiyatro izleyicisi olan kent seçildi. Yani nüfusa oranla çok ciddi sayıda bir e, tiyatro izleyicisi var. Nüfus sayısına göre de Türkiye'nin üçüncü ili. Yani İstanbul, Ankara ve Kocaeli geliyor. Bu anlamda biz çok şanslıyız. E, bence müthiş bir seyirci var Kocaeli'de.
Şehir tiyatroları olarak da farklı şehirlerde de oyunlar sergiliyorsunuz.
Evet.
Oralarda nasıl bir geri dönüş alıyorsunuz?
E tabii şu anda bir de bu sene biz Afife Jale ödülü aldık. Afife Jale'nin şu anda bizim için şöyle bir kıymeti var. İstanbul dışına ilk defa çıktı bu ödül. Hep İstanbul'un içinde bir takım oyunlara veriliyormuş. E, ama ilk defa İstanbul dışında bir kurum e, Afife Jale ödülüyle e, taçlandırıldı. Bu anlamda gittiğimiz her yerde e, artık bir markalaşma sürecine girdik ve e, oyunlarımız çok ciddi rağbet görmeye başlandı. Hatta şöyle söyleyeyim, çok ciddi sayıda turne teklifi geliyor. Yani hemen bütün oyunlarımıza.